Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bugün size benim için çok önemli olan bir yarışmanın duyurusunu yapmak için bu videoyu hazırlıyorum. Daha önce de ilk üçünü gerçekleştirdiğimiz Geleceğin Hukukçusuna Burs adlı yarışmamız çok ciddi anlamda sizlerin ilgisine mazhar olmuştu. Bu kapsamda da yüzlerce video hazırlamıştı genç meslektaş adaylarımız. Bu yarışma aslında sanki bir burs yarışmasıymış gibi düşünülse de aslında amacı bir sistem eleştirisi. Çünkü hukuk eğitimi gibi çok önemli bir eğitimde özne maalesef öğrenci değil. Bir monolog eğitimden, bir monolog aktarımdan ibaret. Dolayısıyla ben de bu açığı ve eksikliği hissettiğim için öğrencilerin özne olduğu, öğrencilerin odakta, merkezde olduğu bir yarışma hazırladım. Bu yarışmanın da artık dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Yani gelenekselleşti diyebilirim. Bu yarışmada öğrenci meslektaş adaylarım bana beş dakikayı geçmeyen herhangi bir hukuki konuda hazırladıkları bir videoyu paylaşıyorlar. Bu videonun benzerlerini yine kanalımda görebilirler. Hatta videonun bir yerine kartlar sekmesine de bunu paylaşacağım. O videolarda da göreceğiniz gibi herhangi bir şekilde videonun kalitesini önemsemiyorum. Benim için önemli olan şey sadece ve sadece bir hukuki konunun çalışılıp videoda bir şekilde aktarılmasını sağlamak. Dolayısıyla aslında kendisinin çalıştığı, kendisinin aktardığı ve meslek hayatında da zaten hep bunu yapacağı bir durumu bir yarışmayla teşvik etmek, özendirmek istiyorum. Bu yarışmamızın şartları on Ekim'e kadar bana beş dakikayı geçmeyecek ki beş dakikanın üzerindeki videoları maalesef elemek durumunda kalıyorum. beş dakikaya geçmeyecek bir video hazırlamaları ve bu videoda bir hukuki konuyu değerlendirmeleri, ister bir yargı kararı olur, ister başka bir hukuki konu olur, hiç fark etmez. Bununla ilgili hazırladıkları videoları bana mail adresime ulaştırmaları. Bu mail adresini de hem videonun bir kısmında paylaşacağım hem de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. on Ekim'e kadar videolarınızı bekliyorum. on Ekim'den sonra yapacağım kısa bir değerlendirme sonrasında canlı yayında kimin birinci olduğunu paylaşacağım. Peki bu yarışmayı kazanan birinci ne elde edecek <laughs> derseniz, daha önceki yıllarda da bir eğitim dönemi boyunca belirli bir burs belirlemiştim. O bursu miktarı bu yıl iki bin lira. Bir eğitim yılı boyunca birinci olan yarışmacımıza ben ayda iki bin liralık bir burs imkanı sağlayacağım ama bundan çok daha önemlisi bana göre eğer avukatlık yapmayı düşünürse hukuk fakültesinin sonrasında ona staj önceliği tanıyacağım. Ve aynı zamanda da eğer yine kendisi talep ederse tabii ki ofisimizde ağırlayıp bir onunla kısa video çekip Belki hem sizle tanıştıracağım hem de hazırlık sürecinden bahsedeceğim. Evet, bu yarışma benim için ve tabii ki öğrenci arkadaşlarımız için çok ama çok önemli. on Ekim'e kadar videolarınızı bekliyorum. Bu sene çok daha büyük bir katılımın olacağını düşünüyorum ama her geçen sene kalitenin arttığını ve her geçen sene öğrenci dostlarımızın çok daha nitelikli videolar gönderdiğini de gördükçe daha bir mutlu oluyorum ve gurur duyuyorum. Hadi bakalım, herkesten videoları bekliyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.